Selamlar. Bugün yine benimle birlikte adliyedesiniz. Kombinimi yaptım. Kedimle vedalaşıyorum ve evden hemen çıkıyorum. Bugün çekişmeli boşanma duruşmam var. Aslında ben e-duruşma talep etmiştim ama sonra fiziken katılmayı tercih ettim. Çoğu zaman daha avantajlı oluyor. Duruşmama o kadar az kaldı ki burada acele ediyorum ama ona rağmen inanılmaz bir trafik var. Bazı günler adliye o kadar yoğun oluyor ki burada gördüğünüz gibi ben otopark sırası bekliyorum. Adliyenin içerisinde de vatandaş yoğunluğu olduğu için asansörlere binmek neredeyse imkansız. O yüzden yangın merdivenini tercih ediyorum. Neyse, duruşma salonuna yetiştim. Daha sıra varmış, burada duruşmayı bekliyorum. Duruşmama girdikten sonra oradan çıkıp hemen E-Bloğa doğru giriş yapıyorum. Bu sene baro ajandası almamıştım. Hemen onu almaya gidiyorum. Bu şekilde çok güzel renkleri vardı ama ben bu rengi tercih ettim. Bence çok güzel. Hemen para çekme işlemimi de hallettikten sonra kendime çay ısmarlamaya avukatların kantinine gidiyorum. Çayımı çorbamı içtikten sonra oradan ayrılıyorum ve avukat arkadaşımın yanına gidiyorum. Birlikte onun duruşmasını bekliyoruz ve bekledikten sonra ben oradan ayrılıp savcılık ön büroya gidiyorum. Çünkü orada ufak bir işim var. Dosya sorgusu yapmak üzere dilekçemi hazırlıyorum. Sorgumu yaptıktan sonra savcıların bulunduğu makama doğru gidiyorum ve savcıyla da görüşme işlemimi gerçekleştiriyorum. Sonrasında arkadaşımla da bir çay içelim diyoruz ve akabinde işimiz bittikten sonra adliyeden ayrılıp yemek yemeye gidiyoruz. Gerçekten çok acıkmıştık. Ben diyette olduğum için beğendili tavuk söyledim kendime. Bugünlük vlogum bu kadardı. Görüşmek üzere.